Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Ayt Fulleme serimizin limit ve süreklilik kısmına geldik. Bakalım neyin nesi, birlikte böyle bir irdeleyeceğiz. Zaten limitte bu 0 bölü 0 muhabbeti çok var arkadaşlar. Sadece limit kısmında bakın son 6 yılda 24, 22 ve 19. Başka da soru yok limitle alakalı. Hepsi de 0 bölü 0'dır. Buna dikkat edeceğiz. Zaten sürekli dememe gerek yok. Her sene bir tane soru da oradan geliyor. Bazen iki tane geliyor. Bilginiz olsun. Sizden tek bir ricam var. Tek bir ricam var. Adam akıllı kanalıma abone olun. Başka da bir şey ricam yoktur arkadaşlar. Abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Abone olan arkadaşlarımıza da şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalı büyütelim, 1 milyon yapalım. Başlayalım mı? Haydi. 0 bölü 0'dan korkma demişim. Bir soruda 0 bölü 0 gördünüz mü? Korkma korkma. Hiçbir zaman ondan korkmayın. Ne yapacağım? Sadeleştir, sonuç çıkar. <laughs> Yani sadeleştirme yaptıktan sonra sonuç çıkar. Nasıl yani? Abi bir tane size basit bir örnek de burada göstereyim. Hocam limit x giderken 2'ye. Tamam 2'ye gidiyor ama dikkat edin. X küp eksi 8 bölü x kare eksi 4. Dedi ki bunun sonucu nedir? X'e 2 yazdınız. Hocam 0 bölü 0. Artık korkmuyorum ki. <laughs> 0 bölü 0'dan çünkü Mustafa Hoca bize dedi ki korkma. Sadeleştirme yap. Hadi çarpanlara ayırmayı iyi bileceksiniz. Hadi x küp eksi 8 demek. Şu x eksi 2 çarpı x kare artı 4x artı 4 demek değil mi? Bölü. Şu x eksi 2'ye x artı 2 demek değil mi? Hop hop bunlar birbirini götürdü. İşte 2 yazdığın zaman bizi 0 yapan yerler götürür. Merak etmeyin. Tamam. Bunlar birbirini götürdü. X'e 2 yazın. Şurası kaç olur arkadaşlar? 8, <laughs> 16 mı? İnşallah hata yapmadık. Eşittir 4. Tamam bu işte. Yani 0 bölü 0'ın muhabbeti bu. İlginçtir dediğim gibi. Valla son 6 yılda limitle alakalı 3 tane soru geldi. 3'ü de bu 0 bölü 0 muhabbetidir. Bilginiz olsun. Hadi başlayalım. 24'e benzer soru yazdım. Gençler x'e 1 yazar mısınız? Bak burası 0 çıktı. X'e 1 yazın. Aa payda da 0 çıktı. Hocam 0 bölü 0 çıktı. Çok korkuyorum. Korkma oğlum korkma. 0 bölü 0'dan korkmayacaksın. Ne yapacağım? Sadeleştirme yapacaksın. Soru bitecek. O 0 yapan çarpanlar birbirini götürecek. Merak etme. Tamam. Hadi izle beni. Şu 1 eksi kök x 1 eksi kök x'tir. Bunda bir sıkıntımız yok. Aa. Çarpı. Bu budur zaten. Bunda da bir sıkıntımız yok. 5. dereceden x artı 4 bölü. Şey burada. <laughs> Çıbanın başı burada. Şunu bir eksi parantezine alsaydım. Ne kalırdı arkadaşlar? X kare eksi 6x artı 5. O zaman eksi parantezinde bunu da çarpanlarına ayıralım. Eksi 5'e eksi 1. Evet çarp 5. Topla eksi 6. Yani x eksi 5'e x eksi 1. Eksi parantezinde x eksi 5'e x eksi 1. Tamam. Şimdi bunu yazacağım. X eksi 5'i yazdınız çarpı. Şu x eksi 1 yerine Kök x eksi 1, kök x artı 1. İki kare farkı. Şu, <laughs> şu kök x'in karesi, bu da 1'in karesi ya. Soru bitti, geçmiş olsun. Bak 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 hop. Bak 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 hop. Bunlar birbirini götürdü. Tabii bunlar birbirinin tersi olduğu için ne kaldı burada? Eksi 1 kaldı. Eksi de eksiyi götürdü. Soru bitti. X yerine 1 yazar mısınız? Üst taraf 5. Alt taraf x'e 1 yazıyordum. Şurası eksi 4 olur. X'e 1 yazıyordum. Şurası da 2 olur. Cevap kaç oldu arkadaşlar? Soru bitti ha. Cevap eksi 5 bölü 8'dir. Geçmiş olsun. Çok mu zordu? Gerçek diyorum, çok mu zordu? İşte çarpanlara ayırmayı bilen bir adam için bu sorunun canını okur yani. İki kare farkını bileceksiniz. <laughs> Bir de 3 terimlerde çarpanlara ayırmayı bildikten sonra soru bitti. 24. Benzer soru. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Evet. Gençler, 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 gençler. X giderken A'ya fx demiş. Belki X yerine <laughs> A yazdım. Baktım payda 0 oldu. <laughs> O zaman üst tarafta eşek gibi 0 olacak. Gençler 0 bölü 0'lardan ben dedim ya, korkma. Bunun sonucu var. 0 bölü 0'dan korkmayın. Ha payda 0 oldu mu? Payda 0 diyelim. Ve sonuçta da bir reel sayımız var. Yani sonuçta A gibi bir değer çıkıyor ama A eleman reel sayı. Kusura bakmayın. Alt taraf sıfırsa üst tarafın sayı olması imkansızdır. Çünkü sayı olsaydı 5 bölü 0 tanımsız. O zaman sonucu bir reel sayı çıkmaz. Üst tarafta 0 olacak. Bitti. Yani zorunlu 0 olacak. 0 bölü 0 görürseniz korkma. Bunun sonucu var. Tamam, sonucu var. Payda 0 oldu mu? Üst tarafta 0 olmak zorunda. Bitti. Üst tarafta 0 olmak zorunda. Bunu da bir kenara yazayım. Hocam alt taraf 0 mı çıktı? Üst tarafta 0 olmak zorunda. O zaman bir saniye bunu bir çarpanlarına ayıralım. Şu eksi 7'ye eksi 2 değil mi? A, x eksi 7'ye şurası da x eksi 2 değil mi? Vallahi hocam üst tarafı 0 yapan ya 7'dir ya da 2'dir. 7'den başlayalım. Yani şuradaki a yerine 7 yazalım. Hani x giderken a'ya demiş ya, a 7 olsun. X giderken 7'ye şuradaki a 7 olsun. Tamam. Hadi x giderken 7'ye 0, 0 bölü 0'ı gördüm. Tamam. X eksi 7, x eksi 7'yi götürdü. X yerine 7 yazdım. Sonuç kaç çıktı? Aa, 5 çıktı. Hadi. 5 eşittir. <laughs> Soru bitti. Geçmiş olsun. X giderken B'ye. Aa, 5 üzeri B. <laughs> Ama A'nın 7 olduğunu biliyorum ha. A 7. O da eşittir C. Hocam dalga mı geçiyorsun? C 5'tir. Hocam dalga mı geçiyorsun? B de 1'dir. Daha önce A'yı kaç bulmuştum? A'yı da 7 bulmuştum. Toplayın ya da çarpın. Çarpın istiyorsa çarpın, cevap 35'tir. Soru bitmiştir. Bu kadar.
Hocam şu A2 olamaz mıydı? Olamazdı arkadaşlar. Niye? A'ya 2 diyelim. Hadi A2 olsun. Tamam. A'ya 2 dedim. Şimdi A'ya 2 dedik ya, x giderken 2'ye 0 bölü 0'ı gördüm yine. Şu x eksi 2 x eksi 2'yi götürdü. Burada x eksi 7 kaldı. X'e 2 yazınca eksi 5 olur. Oğlum 5 üzeri b hiç eksi 5 olur mu? Allah var yani. Tamam. <laughs> 5 üzeri b ya bu. Bunun sonucu 5 üzeri b ya. Yani 5 üzeri b'nin %100 pozitif olması lazım. Negatif olamaz ki. Aa, tamam. Demek ki buradaki a büyük olan yani 7'ymiş. Tamam. Mantık bu. Olay bu. Ay şurası da x eksi 2 idi. A'ya da 7 demiştim. Bitti. Hah. Çok mu zordu? Allah aşkına çok mu zordu? Hocam x giderken 3'e payda 0 oldu. Oğlum üst taraf da %100 sıfırdır. Değilse de yap. Evet değilse de yap. Hocam üst taraf 0 değil. Yap. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Limit x giderken 2'ye payda da x eksi 2 var diyelim. Üst tarafta da x kare artı ax artı 6 var. Eşittir c dedim. C'de bir reel sayı. C eleman reel sayı. Dedim ki bana eğer c bir reel sayıysa sonucu varsa dedim ki bana a'yı c'yi bulunuz. Kolay. X'e 2 yazdım. Payda 0 oldu. Vallahi kusura bakmayın üst tarafta 0 olmak zorunda. O zaman x'e 2 yazalım ve 0'a eşitleyelim. Hadi söyleyin bana. 4 artı 2a artı 6. Sıfırdan a'yı kaç bulduk arkadaşlar? Eksi 5 buldum. Bitti. A'yı eksi 5 buldum. A'ya eksi 5 yazdım. Çarpanlarını ayırdım. X eksi 2'ye x eksi 3. X eksi 2 ile birbirini götürdü. X eksi 3'üm kaldı. X'e 2 yazdım. C'de eksi 1 çıktı. Bitti. Demek ki paydanın 0 olduğu her soruda eğer sonucu varsa üst tarafta 0 olmak zorunda. Tamam. 0 olmak zorunda. Tamam. Şimdi geldik sorumuza. X'e 3 yazdım, payda 0 oldu. Üst tarafa bakın, üst tarafta 0. Kardeşim sadeleştirme yapsana, ne uğraşıyorsun? <laughs> Hadi sadeleştirelim. Şurası arkadaşlar x eksi 3'ün karesi. Şurası x artı 4'ün karesi. Şurası da 3 parantezinde x artı 4. Tamam, hadi sadeleştirmelerimizi yapalım. Hocam x eksi 3'ten bir tanesi bir tanesini götürdü. Yani daha biz fx'i buluyoruz ha. Üstte ne kaldı? Bir tane x eksi 3'üm kaldı. Artı. Şu x artı 4'ten bir tane bir tane götürdü. X artı 4 bölü 3. Tamam. Ah, fx'i buldum. Hatta biraz daha düzenleyelim. Senin fx'in neye eşit olur? 3x. X de burada var. 4x. Eksi 9 4'ten topladım. Eksi 5 bölü 3. Ah, fx'i bulduk. Bitti. <laughs> Allah aşkına bu sorum 2019'da gelmiş ya. X giderken 3'e. Arkadaşlar x yerine 3 yazar mısınız? 12'den 5 çıktı. 7 bölü 3.
X giderken eksi 4'e. X'e eksi 4 yazar mısınız? Eksi 16, eksi 21, 3'e böldüm eksi 7. Ah, topla. Çok mu zordu? Ya sadece sadeleştirme yaptım. Başka bir şey yapmadım. 0 bölü 0 görürseniz korkma. Sadeleştirme yap. Sonuç çıkar. Bu. 7 bölü 3 eksi 7 daha topladığınız kaç oldu arkadaşlar? Eksi 14 bölü 3 mü? Ala sana eksi 14 bölü 3. Geçmiş olsun, soru bitmiştir. Hadi. Ne duruyoruz? Süreklilik. Ha, limitler bu. Bitti. <laughs> Hadi sürekliliğe devam. Evet arkadaşlar, buyurun. Geldik artık ifademin sürekli kısmına. Adam demiş ki fx fonksiyonu x eşittir a'da limit var ise arkadaşlar sadece sağdan ve soldana bakılır. FA'ya hiçbir zaman bakılmaz. Beni ilgilendirmez. Benim FA'da işim yok ki. Bana ne oğlum, bana ne? FA nereye gidiyor? Beni ilgilendirmez. Tamam mı? <laughs> Hocam x eşittir a'da sürekliyim derse hem sağdan hem soldan hem fonksiyonun kendisi. Üçünün de eşit olması lazım. Tamam. Mantık bu. Olay bu. Tamam. Şimdi adam sana şöyle bir tane fx versin. Şurası da boş olsun. Şurası 4 olsun. Şurası 7'ye gitsin. 4'ün olduğu yerde kendisi, fonksiyonun kendisi de bizi 10'a götürsün. Gençler 4'te limit vardır. Niye? Çünkü 4'ün olduğu yere çizgimi çizdim. Hatırlayın, sağdan 7'ye gider. Soldan çizdiğiniz çizgiye 4'e soldan grafik nereden değmiş? A bak, değdiği nokta burası. Bizi nereye götürdü? 7'ye. Sağ sol eşit olduğu için limit vardır diyoruz. Sürekli mi? Değil. Niçin? Çünkü fonksiyonun kendisi ayrı yere gidiyor. Görüyor musunuz? <laughs> O zaman bu sürekli değildir. Tamam. Olay anlaşıldı mı? Limitte FA'ya bakılmaz. O beni ilgilendirmez. Bana ne gerek FA nereye gidiyor? Limitlerde ama. Şimdi arkadaşlar 24'te geldi. <laughs> Hem sürekli hem limit. İkisini de bilmek zorundaydınız. Şimdi adam bize bir tane fx vermiş. Bir de gx'in bize limitini vermiş. Gençler gx'in limitini vermişse bir tek ben sağın solun eşit olduğunu biliyorum. Evet, sağ sol eşit ve her x'te 12'ymiş. O zaman bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gx diyelim. Çizgimi çizdim. Fx diyelim. Çizgimi çizdim. Bir de f çarpı g'den bahsediyor. Ha, çizgimi çizdim. Tamam. Aa, gençler soru çok kolay. Bakın izleyin, izleyin, izleyin. Baş oyuncumuz kim? 2. Baş oyuncumuz kim? 2. 2'ye sağdan, 2'ye soldan ve 2'nin kendisi. Tamam. Şimdi gx'te adam bize limiti vermişse arkadaşlar bir tek sağ solu ben biliyorum. Yani sağdan 12'dir, soldan 12'dir. Bitti. Bitti bu. Sağ sol 12'dir. Ha. Geldik fx'e. Fx'in bak çizgimi çizdim. Sağı 4, Solu 4. Kendisi 8. Doğru mudur? Evet hocam. Şimdi diyor ki f çarpı g fonksiyonu 2'de sürekli ise süreklilikte sağ sol kendisi 3'te eşit olacak. Hadi çarpımını mı istiyorsun? Çarp bana bunları 48. Çarp bana bunları 48. Çarp bana bunları 48 olması lazım. O zaman buranın ne olması lazım? 6. O zaman G2 neye eşittir? Tınananın. <laughs> Soru bitmiştir. Tamam. Çok mu zordu? Allah aşkına. Bakın bir daha altını çiziyorum. Limitlerde Gx'in limitini vermiş. Bir tek Gx'in ben sağının ve solunun 12 olduğunu biliyorum. Çünkü limitlerde bir tek sağ ve sol bilinir. O verilen sayı. Verilen sayımız ne? 2. 2'nin sağı ve solu 12'ymiş. Tamam. Burayı daha bilmiyorum. Yani G2'nin ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü limitlerde G2'ye bakılmaz. Ben bilmem ki. Bana ne gerek? Bir de bize bir fx'in grafiği vermiş. Tamam. Fx'in sağı 2'deki sağı 4, solu 4. Ama kendisi 8. 4, 4, 8. Benden diyor ki çarpımı 2'de sürekli ise. Çarptım 48, çarptım 48. O zaman çarpımı 48 olacak. Aa, o zaman G2 6'dır. Ha, hocam bu G artı F fonksiyonu 2'de sürekli deseydi o zaman bunları toplayacaktınız. Bitti. Topla 16. Topla 16. O zaman toplamı 16 olacağına göre o zaman G2'miz 8 olurdu. Bitti. Bu işte. <laughs> Hocam F eksi G sürekliyim deseydi. Çıkar 8. Çıkar 8. Çünkü F artı G sürekli ise sağ, sol kendisi. Üçünde eşit olması lazım. O zaman çıkarımı 8 olacaksa şurası 16 olur. Bitti. İşte bu. Konu bu. Tamam. <laughs> Hocam F bölü G sürekli deseydi. Tamam. O zaman bunları böleceksiniz. Hadi 12 bölü 4 3. 12 bölü 4 3. Allah aşkına neyi 8'e bölersem 3 olur? Hocam dalga mı geçiyorsun? Burası 24 olması lazım. Soru bitmiştir. O zaman burası G2'yi isteseydi cevap 24 olurdu. Buyurun. Tamam. Her şekilde sorumuzu çözdük mü? Ayrıntılı anlattık mı? Bitti bu. Geldik buraya. Şimdi F ve G fonksiyonları sürekli ise <laughs> parçalı fonksiyonlarda süreklilik arkadaşlar çok kolaydır. Bak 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 bak. Burada A var, burada A var. Şu A'ları yazdığınız zaman birbirine eşit olacak. Bitti. Olay anlaşıldı. Mantık bu, olay bu. Hocam, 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 hocam. Burayı sileyim. Gençler, süreklilikte Sağ, sol kendisi. Tamam. Büyüktür demek sağ, küçüktür demek sol. Kendisi arasından içinde verilmiş. Görüyor musunuz? Büyüklüğün içinde vermiş. Sorun değil. Şu sağdaki yazılanları yerine yazdığın zaman birbirine eşit olacak. Bitti. Hocam limitim var deseydi. Sadece sağa ve sola bakardınız. Bu eşitlikle benim işim yok. Eşitliği direkt silebilirdiniz. Sorun değil. Sadece sağ ve sol. Yine yazıp yine eşitleyecektiniz. Değişen bir şey yok. Tamam. Hocam şurasıydı, şurasıydı sanırım. Tamam. Şimdi sürekli mi diyor mu? Diyor hocam. Parçalı fonksiyonlarda şu a ile şu a'yı yazdığınız zaman birbirine eşit olacak. A yazar mısınız? 3a artı 4 eşittir. A yazar mısınız? 5a artı 10. Yani 2a eksi 6'dan a'yı ne bulduk? Eksi 3 bulduk. Geldik alt tarafa. A'yı ne bulduk arkadaşlar? Eksi 3 bulduk. Şimdi hocam şurada 2 var, şurada 2 var. Başka 2'nin geçtiği yer var mı? Yok. Bunları yazdığım birbirine eşit olacak. X'e 2 yazar mısınız? Eksi 6 eksi 2 eşittir. X yerine 2 yazın. 4 eksi b. Evet. Şurası eksi 8. Bu tarafa bu tarafa attım. B de 12 çıktı. Geçmiş olsun, soru bitmiştir. Böyle bir inceleyin hadi. Var mı kızımızın kusuru? Ya da var mı oğlumuzun kusuru? Varsa kusuru düzeltelim arkadaşlar. Varsa kusuru düzeltelim. Tamam. <laughs> Arkadaşlar bu işte konu bu. Şimdi 21 benzer. Allah aşkına. <laughs> Yani bu soru mu ya? A'ları yaz eşte, ikileri yaz eşte. Hocam her zaman böyle kolay soru gelmiyor diyen arkadaşlarımız. İzle, izle, izle. Fx'i vermiş bize. Diyor ki x büyüktür a. X a ile b arası. A, A. A şurada eşitlik olsun. X B'den büyüktür. Tamam. A, A. 3 tane bize ayrı denklem vermiş. Ve diyor ki şurası x eksi 4. Şurası 4x artı 5. Şu alt tarafta 5x artı 2. Tamam. Diyor ki f fonksiyonu sürekli ise. Arkadaşlar 21'de geldi. Ah, soru bu işte. F sürekli ise A çarpı B nedir? Sürekliyi gördün mü? Gördüm hocam. Şurada A var, şurada A var. Başka A'nın geçtiği yer var mı? Yok hocam. O zaman şu A'ları yazdığınız zaman bunlar birbirine eşittir. A yazar mısınız? A eksi 4. A yazar mısınız? 4A artı 5. A burada ne çıktı? Eksi 3 çıktı. Geldik alt tarafa. Burada B var, burada B var. Başka B'nin geçtiği yer var mı? Yok hocam. B'leri yazdığınız zaman birbirine eşittir. B yazar mısınız? Korkma ya, B yaz. 4B artı 5. B yazın. 5B artı 2. B buradan neye eşittir? Geçmiş olsun, soru bitmiştir. Tamam. Var mı bir soru? <laughs> Şimdi geldik en güzel, en çok hoşuma giden soruya. 2019 benzer soru. Benzer.
<coughs> Soru şöyleydi. Fx 2x eksi a'ya. Demiş ki x küçüktür 2. X 2 ile 4 arası ve x büyük eşittir 4. Tamam. Şurasına 2x eksi 3 demiş. Şu en altta da x eksi a artı 4. X eksi a'nın karesi artı 4. Ve soru şöyle diyor. F fonksiyonu sürekli olmadığı yalnızca bir nokta olduğuna göre. F fonksiyonun sürekli olmadığı yalnızca bir nokta var ise diyor ki f5 artı f1'in değeri nedir? En çok hoşuma giden soru budur arkadaşlar. En çok hoşuma giden soru budur. Buyurun. Şimdi ne diyor? F fonksiyonun sürekli olmadığı yalnızca bir nokta varmış. Şimdi bir saniye, bir saniye. <laughs> Ya bu 2 ya da 4 sürekli değil. Tamam. Yani hem 2 hem 4 denklemi sağlamaz. Çünkü o zaman her yerde sürekli olurdu. Şimdi ben dedim ki şu ikileri yerine yazalım da birbirine eşitleyelim. A kaç çıkıyor merak ettim. Hadi 2'yi yerine yazdım. Hocam 4 eksi A eşittir. 2'yi yerine yazdım. 1 mi oldu? A buradan 3 çıktı. Çizgi. Bir de şuradaki 4'ten şuradaki 4'ü de yerine yazalım. Bakalım buradan A kaç çıkıyor? Merak ettim. X yerine 4 yazdım. 5 eşittir. X yerine 4 yazdım. 4 eksi A ya da A eksi 4 aynı şeydir. Artı 4. 4'ü karşıya attım. A eksi 4'ün karesi 1'den A eksi 4 ya 1'dir ya da eksi 1'dir. Hocam, hocam, hocam A buradan ya 5 çıkar ya da A buradan 3 çıkar. Tek bir hamle. A 3 olsa idi. A'ya 3 yazalım. A'ya 3 yazdım. A'ya 3 yazdım. O zaman her ikisi de sağlar. Çünkü A eşittir 3, A eşittir 3 her ikisinde de var. Yani şuradaki 2 de sağlar. 2'yi yazın birbirine eş çıkıyor. 4'ü yazın yine birbirine eş çıkıyor. Ama 3'te A 3 olduğu zaman. Ama A 5 olsaydı A'ya 5 yaz, A'ya 5 yaz. Allah aşkına. O zaman burası sağlamaz. <laughs> Çünkü burada A3 çıkmıştı. İnanmıyorsan bak. X'e 2 yazın. Şurası eksi 1. X'e 2 yazın. Şurası 1. Aa, birbirinden farklı çıktı. Süreksiz. Ama 4 yazın sağlar. İnanmıyorsan bak. 4 yaz 5. 4 yaz 5. Aa, biri süreksiz biri sürekli çıktı. Demek ki A 3 değildir. A 5'tir. Olay anlaşıldı mı? Muhteşem bir soru. Muhteşem bir soru. Belki limit sürekliliğin en güzel sorusu buydu arkadaşlar. Tamam.
Bir daha özet geçiyorum. F fonksiyonu sürekli olmadığı yalnız bir nokta var demiş. La dedim ki şu ikileri yazalım birbirine eşleyelim. Hele bakalım A kaç çıkıyor. La şuradaki dörtleri de yazalım birbirine eşleyelim. Bakalım A kaç çıkıyor. Birinde A 3 çıktı. Birinde de hem 3 hem de 5 çıktı. Birinde de A hem 3 çıktı. Pardon, üsttekinde 5 çıkmıştı. Burada da A 3 çıkmıştı. Tamam. Şimdi eğer A'ya 3 dersen hem şu denklem hem de şu denklem her ikisi sağlar. O zaman her yerde süreklidir. Ama soruda diyor ki sürekli olmadığı bir nokta var. Aa, demek A3 değil de A5'tir. A'ya 5'i yazdım. Üstteki gerçekten sağlamadı, alttaki sağladı. Demek bir noktada süreksizdir. Demek A5'miş. Sonra benden ne istiyor? F5 artı F1 istiyor. Hadi F5'i bulalım. 5 4'ten büyüktür. X yerine 5 yazdım. 5'ten 5 çıktı 0. 4 kaldı. Artı. F1 2'den küçüktür. 1 yazdım. Eksi 3 oldu. Gençler toplamı da 1'dir. Geçmiş olsun. Soru bitmiştir. Mantık bu. Olay bu. Böyle bir kenara çekileyim. Var mı bir sorun? <laughs> Ha! Vallahi süper. Güzel arkadaşlar. Bu kadardı. Son 6 yıldaki tüm soruları çözmüş olduk. Benzerlerini. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Hadi bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.